Şimdi gençlere, şimdi sertlere, arkadaşlar hep beraber vınlayalım her yerde. Okulda, kafede, yolda, kırda, dağda, çayırda.
Genç insan, şimdi Turkcell 3G hızında internete bağlanıp arkadaşlarınla buluşma zamanı. 4 GB'lık internet paketi yanında vınıyla ilk 3 ay sadece 19 liraya Turkcell'de seni bekliyor. Hadi koş, sen de vınla.
Tüm alışverişlerinizde Visa veya Visa elektron kartınızı kullanın. FIFA Dünya Kupası Güney Afrika seyahati veya yüzlerce hediye kartından birini kazanma şansını yakalayın. Daha fazla bilgi için Visa.com.tr'yi ziyaret edin.
Cem Bey, ev size gerçekten ilham verecek. Güzel. Lokasyon güzel. Aman aman. Araba spor olduğu için sporu da yapmış olduk. Buyurun lütfen. Cem Bey, bizim küçük oğlan diyor ki, baba diyor, Cem abi diyor, niye diyor o kadar komik diyor, bana soruyor.
<laughs> Maşallah, kaç yaşında ufaklık?
32. <laughs> Bu yanlış, satılık değil, satıldı. Nasıl? Güzel. Cem Bey, müsaade ederseniz size mekanı üç boyutlu olarak takdim etmek istiyorum. Bazı mekanlar vardır, insanın üzerine üzerine gelir. Burada o yok. <laughs> Burası sıcak bir yuva. <laughs> Telefon da var. Telefon bir evin canıdır. Telefon bir anlamda dünyaya açılan penceremizdir. Telefonsuz ev olur mu hiç? Tamam, alıyorum. Alıyorsun. Ah. Ben hemen formalitasyonu halledeyim, geliyorum. Bana bak, Türk Telekom reklamlarında benim aynımı yapıyormuşsun. Copyright'ımı alırım ha. Oğlan söyledi bizim. Bu arada ev telefonunuz bir tek bende var. Kimseye vermek yok, söz. Copyright. <laughs> Alo? Cem, kimim ben? Ali, Ali. Copyright'ımı unutma.
Ne oluyor ya?
Evde bir şeyler oluyor.
Borçlarınızı kapatmak için paraya mı ihtiyacınız var? 5030'a TC kimlik numaranızı hemen gönderin. İhtiyacınız olan parayı cepte bilin. 5030'da para cepte, Finansbank'la güç sizde.
CarrefourSA'da fırsat üstüne fırsat var.
Bu cuma, cumartesi ve pazar tüm CarrefourSA'larda 8 kiloluk Alo çamaşır deterjanı 15 lira 90 kuruş. Prima Jumbo bebek bezi çeşitleri 17 lira 85 kuruş.
Hadi herkes CarrefourSA'ya.
CarrefourSA.
Eğitim harcamalarınız için paraya mı ihtiyacınız var? 5030'a TC kimlik numaranızı hemen gönderin, ihtiyacınız olan parayı cepte bilin. 5030'da para cepte, Finansbank'la güç sizde.
Ay paylaşın anacığım, paylaşalım.
Hayat güzellik tadında, paylaş sen de haydi durma.
Artar paylaştıkça. Lays, Lays, Lays'ini paylaş. Lays, Lays, Lays'ini paylaş.
McDonald's'tan yepyeni dolgun lezzetler. Chicken Deluxe Sandwich ve iki yeni sosuyla McDippers.
Kırmızı köşede ağır siklet şampiyonu yeni Colgate 360 Active Flex.
Aa, evet, o gerçek bir savaşçı.
Dişlerden fazlasını temizlediğini duydum. Ve bakterilerin %80'i dişlerde olmadığından oynar başlığı sola sağa hareket ediyor. Dişlerin etrafını ve aralarını temizliyor.
Diş etlerini de sonra da yanak ve dil temizleyicisiyle daha çok bakteriyi knockout ediyor. Hepsi komple ağız temizliği için.
Ve bakteriler knockout.
Colgate 360 Actiflex diş, dil, yanak ve diş etleri komple ağız temizliği için Colgate diş hekimlerinin tavsiyesi.
Nasıl bir şey istersiniz? Çikolatalı ve serinletici ve tabii ki besleyici. Peki ama nerede bulacağız?
Kinder Pingui. Kinder Pingui. Çıtır çikolata kaplı, bol süt dolgulu yumuşacık kek. Ağzımızda eriyen nefis lezzet.
Kinder Pingui. Besleyici hem de dondurma gibi lezzetli. Buzdolabında saklayınız.
Güzel anlarınızın devamı için sevgi ve saygınızın yanında bir kilim yeter.
Ellerini yıkadın mı? Dokunduğun her şeyde bakteriler var. Tuvaletten sonra, sokakta oynadıktan sonra ellerini Protex'le yıka.
Ailenizin cilt sağlığı için 10 kat daha fazla koruyan antibakteriyel sabun Protex. Türkiye'nin bir numaralı antibakteriyel sabunu Türkiye Halk Sağlığı Kurumu'nun tavsiyesi.
Vay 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 vay.
Abi. Evet canım.
Bunlar ne ya?
Audiler sizin. Nasıl bizim ya? Evet hadi binin. Ama mükemmelinize göre binin, karışıklık istemiyorum ha.
Poşetin içindeki şifreyi 4544'e gönder, Audi kazanma şansını yakala. Her mükemmele çekilişle bir Audi. Ayrıca milyonlarca kontör hediye.
10 kontör kazandın diyor.
He, bakmadan atmayın. Poşetlerinizden kontör de çıkabilir.
Ayrıntılar Nescafe.com.tr'de ve poşetlerde.
Ağız sağlığınızın tehlike altında olduğunu biliyor musunuz?
Neden?
Dişlerinizde çoğalan bakteriler yüzünden.
Bu yüzden mi bazen diş etleri kanıyor?
Evet, gelin bakalım. İşte çoğalan bakteriler. Diş eti problemlerinin ana sebebi.
Ama her sabah fırçalıyorum.
Ben Colgate Total'i öneriyorum. Bakteri oluşumuna karşı 12 saat savaşır. Colgate Total kullanıyor musunuz?
Evet.
Bakalım.
Bakteriler azalmış.
Daha sağlıklı diş etleri için Colgate Total. Bakteri oluşumuna karşı 12 saat koruma.
Colgate, dünyada diş hekimlerinin bir numaralı tavsiyesi.
Opet'e gel, yakıtı al. Opet'e gel, yakıtı al, hediye kap. Opet'e gel, yakıtı al. Opet'e gel, yakıtı al, hediye kap. Opet'e gel, yakıtı al. Opet'e gel, yakıtı Al hediye kap kap kap.
Opet'e gelin, evinizi fullleyin. Şimdi Opet kart veya diğer parolu kartıyla kampanyaya kaydolup akaryakıt ve otogaz alan herkes Arçelik, Beko ve Grundig markalı 1000'e yakın hediye çeşidiyle evini fulluyor. Ayrıntılı bilgi Opet istasyonları ve opet.com.tr'de.
Opet'e gel.